Koyuncuer, H D P Frankfurt temsilcisiyim. E, yirmi dört gündür burada seçimlerle ilgili e, çalışma yürütüyoruz. E, karşılaştığımız en e, şey olaylar e, seçmenin oy kayıtlarının çıkmayışı. Şimdi biz Avrupa'da gerçekten iyi bir çalışma yürüttük. Yani üç yüz otuz bine yakın insanın tek tek kimlik kontrolünü yaptık. E, kayıtları olmayan insanları adres beyanı için konsolosluğa yönlendirdik. Biz bunun şahidiyiz. Elimizde belgeler de var. Mesela çocukların kaydı Rotterdam'da çıkıyor. Anne ve babanın kaydı Elazığ'da çıkıyor. Oysa bu insanlar üçüncü ayın on üçü iki bin on beş tarihinde gelip bizzat kons-, konsolosluğa adres beyan formunu doldurmuşlar ve hem de, e, formu alan kişiden de bir alındı belgesi almışlar. Ama buna rağmen bu insanların kayıtları yok. Yani bu sadece söylediğim bir tanedir. Buna benzer yüzlerce insanın, e, durumu böyle. Şimdi düşünün, Selanik'te kayıt çıkıyor. Kahire'de kayıt çıkıyor. İsveç'te kayıtlar çıkıyor. Yani bu insanlar hayatları boyunca İsveç'i görmemişler. Kahire'yi belki görmemişler. Böylesi durumlarla karşı karşıyayız. Yani bu, ben şunu söylüyorum ve baştan beri de iddiam budur. Çünkü o hırsızlık olayı yaşandı. Bizzat ben burada görevliydim. Bizim müşahit arkadaşımız yakaladı. O olayı ortaya çıkarttı. Ben bunun A K P tarafından bilinçli, e, yapıldığını, e, çünkü bizim duyumlarımız da var. Yurt dışına, e, geçici görev adı altında binlerce imam gönderdiğini, camilere kadro olarak atadığını ve bunları da hepsini, e, seçimlerde sandık kurulu başkanı yaptığını, e, bir de işte devlet, e, e, komiseri memur üye yaptığını, e, dolayısıyla biz bunların çok özel eğitilmiş, e, profesyonel ekipler olduğunu, dolayısıyla biz şunu düşünüyoruz, sistem üzerinden bir hile yapıyorlar. Yani birebir böyle oy çalma olayı, e, yani birkaç tane yapabilirler. E, biz zaten yaptıklarını da yakaladık. Ama esas hile oyun sistem üzerinde. Yani nasıl diyelim ki bugün örneğin, bugün gelen Kürtlerin en az yüz tanesinin, e, kaydı çıkmadı. Kaydı çıkmadı. İnsanlar gelmiş evlilik yapmışlar. İnsanlar gelip nüfus cüzdanı almışlar. İnsanlar gelip noter işlerini yaptırmışlar. Dolayısıyla adres kayıtlarının olması gerekiyor. Hiçbirinin kayıtları çıkmıyor. Özellikle bir şey daha belirteyim. Tunceli on kişi geliyorsa bir kişinin oyu çıkıyor. Bu, bu kadar tesadüf olamaz yani. Tamam, diyelim ki Afyonlu, Uşaklı, tek tük onlarda da bu durum oluyor ama Kürtlerin ki özellikle özellikle çıkmıyor. Bu bana göre önceden masa başında planlanmış, organize edilmiş bir olaydır. Ama her şeye rağmen H D P kesinlikle Avrupa'da birinci gelmese bile ikinci partidir. Bizim iddiamız bu. Biz çünkü bu çalışmanın içerisindeyiz, biliyoruz. Ee, Türkiye'de de baraj sorunu artık bana göre kesinlikle ortadan kalkmıştır.